Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin artık milli ara sona erdi. Yani en azından Türk milli takımıyla alakalı, bizim milli takımımızla alakalı kısım sona erdi. E, maç haftasına giriyoruz. Maç haftasında e, merak edilen ve tabii ki gündemde olan birçok konu var. O konuyla, o konularla alakalı bilgilendirme içeren e, bir içerikle karşınızdayım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii ki kanala abone olursanız bizi ayrıca mutlu edersiniz ve tabii ki bildirimleri açmayı da unutmayın diyorum ve hızlıca konuya giriyorum. Afrika Kupası, bu arada Afrika Kupası'ndan önce şunu söyleyeyim. E, A milli takımımızı e, tebrik ediyoruz. Muhteşem iki maç ve o iki maçın sonunda e, artık Euro iki bin yirmi dörtteyiz. E, bütüne baktığında aslında e, turnuva takımı mıyız, değil miyiz? O konularda çok ciddi problemlerimiz var. Mesela sadece Euro iki bin sekizden bahsedebiliyoruz. Bir de Euro iki binde gruptan çıkmıştık. Onu anımsıyoruz güzel turnuvalar olarak. Ee, ama bak diğer taraftan da Euro doksan altıdan bu yana işte e, Fatih Terim, Mustafa Denizli e, arka arkaya e, son sekiz turnuvanın altısına, Avrupa Şampiyonası'nın altısına katılmış bir milli takımımız var. Bu anlamda da bir süreklilik sağladığımızı söyleyebiliriz. Dünya Kupası eksiğimiz var maalesef. <laughs> Dünya Kupası'na iki bin ikiden bu yana katılamıyoruz. Umuyoruz iki bin yirmi altıda Dünya Kupası'nda da oluruz. Çok güzel bir jenerasyon yakaladık. Çok genç ve e, performans olarak da baktığınızda uluslararası seviyede önemli noktalara gelebilecek oyuncularımız var. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Hiç e, kişi ayırmaksızın, takım ayırmaksızın e, hepsi muhteşemdi. Tabii ki Fenerbahçeliler açısından e, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci zaten uzun süredir A milli takımın üyeleriydiler. E, sürpriz olan Samet Akaydın'ın iki maçta da on bir başlaması ve tabii ki aslında İsmail'in e, durumu da çok sürpriz denemez ama e, olağanüstü bir performans. Belki de tüm futbol kariyerinin en iyi e, iki maçını arka arkaya oynayarak A milli takımımızın bu seviyede e, Euro iki bin yirmi dördü görmesinde lider olarak, büyük ihtimalle lider olarak diyelim inşallah, lider olarak görmesinde e, çok önemli payı oldu. Samet'le ilgili de şunu söyleyeyim. Halen tabii ki e, benim de kendisiyle alakalı özellikle önde oynadığımız maçlarda, yani mesela Hırvatistan maçı Samet'e uygun bir maçtı ama e, takım olarak önde oynadığınız, ki Fenerbahçe genelde böyle oynuyor. Hız konusunda benim soru işaretim var Samet'te. Onun dışında zaten stoper yeteneklerini söyleyecek bir şey yok. Bu iki maçı da müthiş tamamladı. Tebrik ediyoruz. İsmail'e de buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten maç sonu konuşması da beni çok duygulandırdı. Böyle bir anı hayal bile edemezdim bundan dört yıl öncesinde dedi. Bu esnada e, Fenerbahçe'ye katılımında e, önemli pay sahibi olan isimler var. O isimleri de anmış olalım. Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin o dönem hem sportif direktör hem yardımcı olarak bu transferleri çok istediler biliyorsunuz. Trabzonspor'un da çok ilgisi vardı oyuncuya. Ama Fenerbahçe'ye kazandırmışlardı. Ee, İsmail gibi önemli bir değeri Fenerbahçe'ye kazandırdıkları için onların da burada ismini geçirmiş olalım. Tabii ki Fenerbahçe Yönetim Kurulu, o dönemki yönetim kurulu ve e, Sayın Başkan önderliğinde demek lazım buna. E, çok değerli bir ismi Fenerbahçe kadrosuna kattılar. İsmail henüz yirmi dört yaşında. Artık bu performansıyla Avrupa'nın çok çok önemli diyebileceğimiz takımlarının e, radarına girmiş durumda. Hem Fenerbahçe hem e, milli takım. Kendisine e, tekrar e, selamlarımı iletiyorum. Muhteşemsin kardeşim. İnşallah böyle devam et diyorum. Yani bir yandan da şu ironi aslında çok şey anlatmıyor mu size? Ben en azından kendi açımdan öyle olduğunu düşünüyorum. Burada biz on beş Eylül'e kadar her gün neredeyse altı numara transferi, altı numara Krunic, Ndidi, işte efendim o mu geliyor, bu mu gidiyor? Bir anda takımın en çok konuşulan ismi transfer yapılmayan bölge İsmail Yüksek, altı numara pozisyonu ve oyuncu belki de Avrupa'nın çok önemli takımlarına yakıştırılır hale geldi. Futbol böyle bir şey. Hani her zaman transfer yapmak da e, bazen bazı şeylerin önünü kesebiliyor. E, burada İsmail'in önü kesilmedi. Belki de yani çok planlı yapılmış mıdır bu? Kesinlikle e, onu söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama e, İsmail'in önü açıldı. İsmail'in kariyerinde çok önemli bir yükseliş oldu. Belki de bir altı numara alınsa İsmail bu sezonun bu bölümünde hiç forma giymeyecek ve milli takımda da düşünülmeyecekti. Ama e, performansı yükseldikçe A milli takım hocası Montella da e, onu gerçekten hakkını vererek iki maçta da e, görevlendirdi ve çok iyi bir performans aldı. Bir de kaptan Cenk Tosun'a, yani daha doğrusu Hakan Çalhanoğlu ve Cenk Tosun. Cenk Tosun'a e, buradan e, ben şahsen teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Dördüncü golden sonra, İsmail'in kendisine attırdığı golden sonra direkt böyle gel seni bir sırtımda taşıyayım e, görüntüsü var. Benim çok hoşuma gitti. E, kaptanların böyle hamleleri çok önemlidir. Cenk'e de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ayrıca maç sonunda da e, bir paylaşım oldu. Biliyorsunuz Samet kendisinden hiç beklenmeyen, yani bir kanat oyuncusundan bekleyeceğiniz bir performansla böyle bir savunmayı yatırıp sol ayağıyla orta yapıp Cenk'e harika bir kafa golü attırdı. Ee, ve onun sonrasında da İsmail attırdı tabii. Bu ikisinin e, ikisiyle birlikte, Samet ve İsmail'le birlikte asist bir asist iki diye paylaşım da yaptı Cenk. Yine e, onun için de ben e, teşekkür ediyorum kendisine. Hakkını verdi yani. E, ilk kez doğru dürüst böyle Samet zaten e, hiç oynamıyordu. İsmail de arada sırada giriyordu kadroya. E, böyle yeni oyuncuların e, takıma katılımı, bu denli sahiplenilmesi çok önemli. Bir kaptan olarak da Cenk'e yakıştı bu görüntü diyorum.
Afrika Kupası konusunda Djiku ile alakalı çok şey söyledik. Osayi Samuel ile alakalı çok şey söyledik. Djiku'nun sakatlık konusunu çok soran olmuş. Djiku'nun sakatlığıyla alakalı endişe veren bir durum yok. Zaten pazar günü itibariyle antrenmana e, başladı e, Alexander Djiku. Ve Hatay maçında oynamasına engel hiçbir durum yok. Djiku'nun e, sakatlığı geçti. Takımla çalışıyor. E, o anlamda bir endişeye mahal yok. Cengiz Ünder ve Emre Mor tabii sakatlıktan dönmesi beklenen oyuncular. E, Cengiz Ünder döndü. Cengiz Ünder'de bir sıkıntı yok. Cengiz Ünder Hatay maçına itibaren İsmail Hoca'nın görev vermesi durumda oynayabilecek durumda. Fakat Emre Mor da biliyorsunuz bu yine milli aradan sonra katılmasını bekliyorduk. Ee, yine aynı bölgede bir ağrı hissetmiş ve bu nedenle de e, yeniden bir e, tedavi süreci ya da yeniden bir hazırlanma süreci olacak gibi gözüküyor. Çok talihsiz maalesef. Yani tam sezonun başında yakaladı Emre'yi bu sakatlık. Belki de hani bu takımda Emre çok başka bir noktaya gidebilirdi, yıldızlaşabilirdi. Bu anlamda e, kendisi, kendisi açısından çok e, büyük talihsizlik diyorum. En kısa sürede inşallah takıma dönmesini diliyoruz. Ama bir süre daha Emre'nin e, takımda olmayacağını belirtelim. Ferdi Kadıoğlu <clears throat> dün kırk beşinci dakikada oyundan alındı. İnsanlar acaba sakatlandı mı diye bir e, kafalarda soru işareti oluştu. E, şu anda net yanıt yok. E, ancak şunu söyleyebilirim. Yani kendisinin ifadesi herhangi bir sıkıntının olmadığı yönünde. E, yani taktik ağır, taktik gereği bir değişiklik gibi yorumlanıyor. E, Ferdi'nin e, değişikliği tabii ki gelince e, yani antrenmanlara başlayınca daha sağlıklı bilgiler alacağız ama şu anki görüntü bir problem olmadığı yönünde. Gelelim iki farklı e, konu var. Birincisi Sebastian Szymanski. Milli takımda da gol attı biliyorsunuz ki zaten Polonya basında her gün hemen hemen bir Szymanski haberi görüyorsunuz. Çünkü gerçekten bu yıl en ciddi çıkış yapan Polonyalı oyuncu. Yani çok değerli oyuncular var Polonya kadrosunda. İşte Zielinski gibi, Arkadiusz Milik gibi önemli e, takımlarda forma giyen e, uluslararası seviyede yüksek tecrübeleri olan oyuncular var ama hani bu takımın yeni yıldız adayı da Szymanski aynı zamanda ve doğal olarak ona çok ilgi gösteriyorlar. E, menajerinin bir açıklaması oldu, Szymanski'nin bir açıklaması oldu ve doğal olarak Fenerbahçelilerde bir endişeye mahal, endişe durumu söz konusu oldu. Şimdi endişe e, duyulacak bir şey var mı? Bir kere İsmail Kartal'ın e, sohbet toplantısı vardı pazar günü. İsmail Kartal'ın net cümlesi: bu sezon kimse gidemez. Yani Ocak ayında Szymanski'nin veya başka bir oyuncunun, Fenerbahçe'nin kalmasını istediği Szymanski veya başka bir oyuncunun ayrılık ihtimali yok. Biliyorsunuz ki bu sezon hem şampiyonluk, zaten son dokuz yılda olduğu gibi şampiyonluk açısından Fenerbahçe tamamen hedefe kilitlenmiş durumda ve bununla birlikte E, Konferans Ligi'nde de çok iddialı bir kadrosu var ki gösterdiği performansta hani neredeyse ilk on birini kullanmadan ikide iki yaptı. İşte grup liderliği için Ludogorets'i iki maçta yenerse çok yüksek ihtimal grubu e, lider tamamlayacak ve iddialı bir e, yola devam ediş var Avrupa'da da. Bu yüzden kimsenin gidişine izin yok. Özellikle işte böyle transfer piyasasında yüksek bedeller konuşulan oyuncularla alakalı bir durum yok. E, bu öte yandan e, Fenerbahçe yönetimi Szymanski konusunda bir e, yeni sözleşme önerisi, yeni sözleşme çalışması yapıyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. E, ne alaka diyeceksiniz? Daha adam yeni geldi, yeni sözleşme neden yapılıyor? Şimdi şöyle, e, istediği kadar serbest kalma bedeli olmasın, istediği kadar e, bu oyuncuyu ben elimde tutarım diye düşünün. <clears throat> Oyuncunun kafasının karışmaması adına, buradaki bakış açısını göstermek adına şartlarında iyileştirmeye gidilebilir. Ve bununla alakalı e, menajeriyle bir görüşme yapılıyor. E, bir öneri olarak Szymanski'ye bu sunuluyor. Şu anki görüntü Szymanski'nin e, yeni bir sözleşmeye sıcak baktığı yönünde. Tabii ki bu sözleşmede e, maaşı biraz daha iyi olacak. Ne kazandıracak peki bu Fenerbahçe'ye? Elbette e, Szymanski'nin iyi para kazandığı ve etrafının iyi oyuncularla kurulu olan bir takımda olduğu için Şampiyonlar Ligi'nde de kendini gösterme ihtimali dolayısıyla hani sürekli bir gitme, transfer spekülasyonu konusu ortadan kalkacak. Fenerbahçe yönetimi bunun önünü şimdiden almak istiyor. Çünkü biliyorsunuz son yıllarda evet bundan övgüyle bahsediliyor. İşte Arda Güler, Atilla, Vedat, Elif, Elmas, efendim Kim Min-jae, ama hep de iyi oyuncularınızı kaybediyorsunuz. Bu da bir erozyona yol açıyor. Fenerbahçe artık bu yöntemin e, sona ermesini istiyor. Ellerin, elinde kadroyu tutabilmek istiyor. Bu noktada Szymanski ile alakalı da girişimler yapılıyor. Keza e, sadece Szymanski değil, e, İsmail Yüksek de şimdi özellikle Avrupa e, Şampiyonası elemelerindeki e, maç performansı dolayısıyla çok konuşuluyor. Onu da e, yeni bir sözleşme yapılma ihtimali son derece kuvvetli. Biliyorsunuz iki bin on dokuzda geldi. beş yıllık bir sözleşmeyle gelmişti. Yani e, İsmail'in de e, bu arada arada sözleşmesi yenilenmişti. Yeni bir e, zam alma ihtimali var. Türk oyuncuların tamamında bir iyileştirme yapıldı bu arada. E, bunu daha önce ifade etmiştim. Türk oyuncuların e, işte kur dalgalanması dolayısıyla mağduriyeti oluşmuştu. E, yönetim bu anlamda e, sezon öncesinde bir mutsuzluk, bir olumsuzluk oluşmaması adına tüm oyuncularla yenilemeleri gerçekleştirdi. Ve e, Kur artışını da göz önünde bulundurarak her oyuncunun maaşına e, T L bazında. Türk oyuncular biliyorsunuz yabancı sözleşme imza atamıyor. Yani e, yabancı parayla, işte euro ile dolarla e, sözleşme imza atamıyor kanun gereği. E, kur bazında bir artış yapılarak e, bir e, mağduriyet giderilmesi söz konusu oldu. İsmail'le ayrıca e, yeni bir sözleşme içinde yeniden masaya oturulacak gibi gözüküyor. Ve tabii ki e, yaz transfer döneminin çok ismi geçen oyuncusu Rade Krunic konusuna geliyorum. İki boyutu var. Birincisi Milan boyutu. Milan'la e, geçtiğimiz günlerde zaten haberlerde e, gördünüz. Haberde olarak da gördünüz. Milan'la görüşmelerinden henüz bir sonuç çıkmadı ve e, İtalyan medyasına çıkan haberler Krunic'in İtalya'nın, e, daha doğrusu Milan'ın teklifini evet deme ihtimalinin çok zayıf olduğu yönde. E, orada kazandığı ücret bir milyon euronun biraz üzerinde. Net ücret bir milyon euronun biraz üzerinde ve e, işte Milan bunu e, iki, yaklaşık iki ile çarp, çarpabiliriz gibi bir şey söylüyor. Yani iki milyon euro civarında bir net önerileri var. Biliyorsunuz Krunic, Pioli'nin en çok oynattığı oyunculardan, vazgeçmediği oyunculardan bir tanesiydi sezon başından itibaren. Ancak e, Krunic'in çok sıcak bakmadığı söyleniyor ve biliyorsunuz Ocak ayında artık istediği kulüpte sezon sonu için anlaşma sağlayabilecek noktaya geliyor. Bu Fenerbahçe için nasıl bir avantaj? Şöyle bir avantaj. Osayi Samuel transferini hatırlatırım. Fenerbahçe e, Queen's Park Rangers'tan transfer etmişti Osayi Samuel'i. Osayi Samuel sezon sonunda sözleşmesi bitecek şekilde Fenerbahçe ile anlaşmıştı sezon sonu için. Ancak kulübü de madem biz seni uzatamayacağız, bari bir altı ay kala bir bonservis elde edelim diyerek e, Fenerbahçe ile Ocak ayında bırakma konusunda anlaşma sağlamıştı. Bu taktik izlenebilir. Çünkü Krunic hem işte e, Dzeko gibi, Tadic gibi oyuncuların varlığı dolayısıyla hem de Fenerbahçe'nin kendisine sunduğu teklifin çok daha cazip olması dolayısıyla e, Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyor. Gelirse de, yani açık konuşalım, Fenerbahçe e, bir hani Dzeko, Tadic, Fred, Szymanski nin üzerine bir de Krunic gelirse orada bambaşka bir seviyeye çıkabilir takım. Hakikaten e, beşinci bir e, yıldız oyuncu. Yıldız demeyeyim yani ben o ta, şeyi çok sevmiyorum ama yüksek profilli bir oyuncu ön tarafta. Orta saha ve hücum hattının tamamı neredeyse e, böyle yüksek seviyeli oyunculardan kurulu olmuş olacak. Tabii ki Djiku gibi, Becao gibi, Osayi, Ferdi, Oosterwolde, yani bunları saymaya gerek yok. Savunmada da yine aynı şekilde çok değerli oyunculara sahip Fenerbahçe. Krunic de sanki o eksik kalan parçanın tamamlanması gibi olacak. Ee, dediğim gibi sezon sonuna bir Hamle, o sezon sonu hamlesi Ocak ayında Krunic'i Fenerbahçe belki de beklenenden erken getirebilir. Fenerbahçe cephesiyle konuştuğumuzda e, yine devre arası transferinde e, sadece altı numara için değil başka pozisyonlar için de girişimlerin olacağını söylüyorlar. Ve e, belki bizle yollarını ayırabilecek oyuncular var. Onların yerine de yeni oyuncular katabiliriz diyorlar. Tabii ki bu, bu söylendiği zaman da aklınıza kim geliyor? Batshuayi geliyor. Batshuayi ayrılma ihtimali e, kuvvetli olabilir sezon ortasında. Çünkü daha önce de Premier Lig konusunda e, bazı girişimler olmuştu. Nottingham Forest'ın e, kendisine teklifi olmuştu ancak anlaşma sağlanamamıştı. E, belki Ocak ayında e, yeni bir takımla yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme için görüşme yapabilir. Ve e, bu durumda Fenerbahçe Dzeko'nun yanına başka bir oyuncu alabilir. O oyuncu Vedat olur mu sorusu çok fazla geliyor bana da sosyal medyada. E, Vedat yani ayrılmayı düşünmüyor, öyle söyleyeyim. Yani çok büyük sürpriz olur benim açımdan Vedat'ın yeniden Fenerbahçe'ye dönmesi. Çünkü e, orada çok mutlu. E, iyi bir, güzel bir şehirde, iyi bir takımda ve e, çok da seviliyor orada. Hani yıllardır aradığı ortamı buldu diyebiliriz. E, çok Lazio'da çünkü istediğini yapamamıştı. E, Mallorca'da bunu başardı. Aile olarak da çok mutlular. İstanbul'a, yani Türkiye'ye dönme ihtimali epeyce zayıf gözüküyor Vedat'ın. Ama tabii ki başka isimler Fenerbahçe'nin gündemine gelebilir şayet Batshuayi ayrılığı gerçekleşirse. Eğer bir orta saha e, ayrılığı olursa da elbette bir yıllık sözleşme uzatmış olmasına rağmen Crespo'nun ayrılığı gündeme gelebilir diyorum ve tabii ki daha Ocak ayına çok var ama milli arada bunlar çok konuşulduğu için ben de bir özet geçmek istedim. E, genel olarak e, elimdeki bilgileri aktardığımı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olmayı, içeriği beğenmeyi unutmazsanız ayrıca mutlu edersiniz. Hoşça kalın.